Herkese yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte HALLAND mücadelesinin 8. bölümünde karşınızdayım arkadaşlar. Bugün günde ben bugün 3 video atmaya karar verdim çünkü videoların telafisini yapmam gerekiyordu. Telefon kırılmıştı vesaire vesaire, olaya girmiyorum çünkü az önce 7. videoyu paylaştım. Orada ne yaptım değil de telefon falan kırılmıştı falan dedim işte, neyse. Çok fazla bu giriş yaptım. Yapamadığım da oldu. Yanlış çıktı. Video kaydını başlatmayı unuttum vesaire vesaire. Neyse. <laughs> 8. bölüme giriyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bu şekilde gönderiyorsunuz. Şuraya da 1, 2 tane gönderin. Barbar kral, kraliçe. Tamam mı? Şöyle giriş yapın. Ta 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 ta. Bir tane bu. Böyle. Bu şekilde giriş yapın arkadaşlar. Şöyle hoppala tek. Koruyucunun ay yanlışlıkla kullandım. Orayı kullanmayın arkadaşlar. Kesinlikle. Koruyucunun özelliğini kullandım çünkü balon patlıyordu. Balon abi şuraya da şey göndermeyi unuttum. Abi ben ne çekiyorum bugün ya? Çok hata yapıyorum beyler. Kusura bakmayın. Şunu gizleyin. Vurmasın. Neyse. Bugün çok video ve çok fazla çektim. Çok hata yaptım. O yüzden kusura bakmayın sesimden dolayı. Çünkü çok sinirlendim. Çok sinirlendim ya. Defalarca çok <laughs> sinirlendim dedim. Gerçekten çok sinirlendim. Abo. Çoklu cehennem ya. Bir şey yapmaz. Bence. Ama çoklu cehennemler gerçekten çok işe yarıyor. Hadi balon. <laughs> Tuzak yakalandı. <laughs> Tuzak yakalandı. Neyse, bu videoda bir şekilde 8. bölümü üçleyebilirsiniz arkadaşlar. Bunları da atabilirsiniz. Evet. Evet, bu şekilde. Arkadaşlar bugün videonun başında söylediğim gibi bugün 3 video gelecek. Çünkü videoların telafisini yapmam gerekiyor. Sıradaki 9. mücadele olacak arkadaşlar. Diğer videoyu kaçırmayın. Hoşçakalın. Bay bay.